Selamünaleyküm. Bugün 11 Haziran 2024 Salı günü Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık 1000 kilometre uzağındaki Giden Mali Mama köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık 500 kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışıyor. <clears throat> Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere hayırların en güzeli <clears throat> insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu hayra vesile olan Dost Eli gönüllülerinin 31. kuyusunu açıyoruz. Bu hayra vesile olan kardeşlerimden Rabbim razı olsun. Rabbim yapmış oldukları hayrı kabul eylesin. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allahümme eftah aleyna evvaba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Amin. Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Rızana talip, ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Dost Eli gönüllülerinin 31. su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran, vesile olan kardeşlerimizden sen razı ol. Amin. Ya Rabbi, bu kuyuyu açtıran, vesile olan kardeşlerimizin hayrını sen kabul eyle. Amin. Kendilerine ve ailelerine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eyle. Amin. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Amin. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlılarıyla nimetlendir. Amin. Rabbimiz bizleri bu su kuyusunun başında buluşturduğun gibi cennette de Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha.
Taba ku ce mun gode, mun gode. Ku taba mana ku ce mun gode. Ya buga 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 ke buga buga. Buga sosai. Ku taba ku ce kun gode go. Yau buga yau. Yau.
Buga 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 buga. Buga.